Ahmet.
Arkadaşlar Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız.
Hii, bir dakika.
Lastik gidiyor şu anda.
Dörtlüleri yakalım. Ondan sekip bize gelebilir.
Evet, çarptı şu anda.
Ay.
Oo, daha hala durmadı.
Ahmet biraz sıkıntılı geldi bana bu iş ama
Şu araçtan çıktı galiba. O bekliyor şu anda. Umarım bir sakatlık çıkmaz.
çarpabilir. Ondan mı çıktı?
Daha hala gidiyor, devam ediyor. Abla istersen. Aha, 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 aha.
Oradan bize sekebilir. Hii.
Hey, anam, anam, anam. Oo, daha hala durmadı.
Ha, bak o kaçtı.
Şu anda Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Tünel girişine doğru gidiyoruz.
Ahmet ne yapayım bilemedim ben şu an. Geçeyim mi onu?
Şu anda bilemedik ama umarım bir araca
Bence şu an geçeyim.
daha hala gidiyor.
Şu an çok sıkıntılı.
İş çıkışı evimize gitmek için Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanıyorduk. Yolun ortasında hızla ilerleyen bir tır tekeri gördük. Ee, hemen aracımızı yavaşlattık ve temkinli bir şekilde ilerlemeye başladık. O anda e, olayı video kaydına aldım. E, etrafa büyük bir sorun teşkil ediyordu. Tekerlek e, hızlı giderken sağ ve sol şeklinde araçlara yaklaştı. E, çarpmaya ramak kaldı. Hatta bir kamyonete çarptı diyebilirim. E, sonrasında tekerleği geçtik ve e, ilerleyen vakitte tam olarak ne yaşandı net bir şekilde bilmiyoruz.